Sevim Alan'ın güzellik merkezlerinde ortak olan Nihat Doğan'ın büyük hasar verdiği ve bu sektörden çekildiği söyleniyordu. Bomba açıklamaları olan Sevim Alan, Seyhan Soylu'dan Dogan hakkında geldi. Haber yayınında sizi kınayan Seyhan Soylu, "Adama aşık oldum. Bir pound vermeden bir pound ödemeden para ödemeden imzaladı. Ama hakaret ve lanetleme anneme beni kızdırdı. Sütyen evden çıkıyor." Seyhan Soylu, 5 milyon dolar hasar gördüğü söylenen Nihat Doğan hakkında bana markayı verdi, bana markayı verdi, 1.5 trilyon ödedim. Adam bana ne için çalıştığını verdi. Bir yuva kuracaklar ya da eve gidecekler, sonra House-Don'a bakacaklar. Nihat Doğan'dan mesaj. Soylu Sevim Alan'ın Nihat Doğan'dan, "Nihat ve Sevim bir anlaşma yaptı, kadın çok para vermişti, 13 trilyon, söyleyeceğim" dedi. Nihat Doğan'ın canlı yayın için bir mesaj göndererek oturmak ve dedikodu yapmak için vakti yok. Borcunuzu sözleşmenin bir zorunluluğu olarak ödeyeceğim yoksa cevap verme hakkımı kullanacağım dedi.